Herkese selam arkadaşlar. Bugün takımımın, oynadığım takımın, büyük ablalarımın e, basket maçı var. Onun için hazırlanalım. Siz de benimle hazırlanıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar benim üstüm falan hazır zaten. Ben Gençler Birliği'nde oynuyorum. Bu şekilde üstüm. Hatta şöyle direkt göstereyim kombinimi bir dakika. Bu şekilde arkadaşlar kombinim. Böyle. Zaten başka kom yani başka şekilde gidemezdim. Çünkü basket maçı. Şimdi arkadaşlar saçımı şuradan bir topuz mu yapsam diye düşündüm ama ya şuradan bağlayıp topuz yapacağım ya da e, öreceğim. Öyle bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Şimdi e, bir bakalım. Zaten her türlü buradan bağlamam <laughs> gerekecek. Hemen bağlayayım ben. Şurada bağlayayım. Sanırım oluyor. Arkadaşlar benim en sinir olduğum şey her zaman şurada e, saçımın şuralarından çıkması ve arkadan böyle bebek saçlarının kalması, çok gıcık alıyorum. O yüzden her zaman toka bulundurmam gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde olmuyor. Hızlıca bağlayayım. Bayağı bir sıkı bağlamam gerekiyor. Tamam. Hazır. Şimdi böyle oldu arkadaşlar. Hayret ettim. Gerçekten hiç şişmedi. Şuralardan falan hiç çıkmadı. Şimdi örebilirim ama topuz da yapabilirim. İkisini de bir deneyeyim. İlk önce şöyle bir topuz yapmayı deneyeyim. Deneyelim. Böyle kıvırmadan şöyle şöyle yapmadan olmuyor arkadaşlar. Topuz düzgün olmuyor. Bu arada karşımda ayna var, o yüzden buraya bakıyorum. Bir deneyeyim. Şimdi bir tane daha toka var. Şöyle tutturacağım. Zaten kolay çıktığı için eğer beğenmezsem direkt sonrasından şey yaparım. Oo, şuram acıdı. Tamam, sanırım takıyorum. Taktım. Oldu galiba. Arkadaşlar bir dakika şuradan bir bakayım kombinim oldu mu? Ya kombin derken işte basket. Ve sonunda böyle bir yani topuza karar verdim. Hiç çıkartmak istemiyorum. Şimdi şuradaki e, bu çoraplarımı giyeceğim. Çünkü basket ayakkabım da turuncu. Bunu da hemen üstüne giyeceğim. Arkadaşlar çorabımı da giyindim. Bu şekilde oldu. Benim videom bu kadardı. Şans dileyin. Umarım takımımızın ablaları kazanır. Sizleri seviyorum. Abone ol- olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.